Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir roleplay karşınızdayım. Bugün Oruçlu Melon Part 2 çekeceğim. Gezmeye gittiler. Hadi bakalım videoya geçelim. Anne ya. Ben dayanamayacağım. Çok susadım. Ya oğlum az kaldı zaten ya. AVM'ye gideceğiz. Ondan sonra bir iki markete gideceğiz. Ondan sonra da baban arabayı yıkayana kadar ben gezeceğim. Ondan sonra beni bekler. Oha ama anne çok var ya. Oğlum hemencecik geçiyor saat işte, boş ver. Baba çok susadım. Tamam, şu ileride sucu var. Su satan birisi var, sucu var. Git oradan su al. Ama ben alamam, korkayım. Tamam o zaman abi alsın. Ya niye ben ya? Oruçlu oruçlu. Oğlum bak beni kızdırma, git aç. Öf tamam ya. Her şeyi de ben yapıyorum. Ben sucu. Hı.
Bu Perşembe A101'de
Arkadaşlar bir tane reklam çıktı. Evet sucu abi. Ben bir tane su alacağım da. Ay çok güzel duruyor. Kaç TL su? Ay, çok güzel. Yavrucuğum bir su 15 lira. Oha ya çok pahalı. Neyse. Cebimde. Aa cebimde kal. Amca sen bekle, kimseye su satma tamam mı? Ben babamdan para alacağım. Tamam yavrum, satmam satmam. Baba baba. Baba. Efendim oğlum. Cebimde para yok, versene. Tamam vereyim şöyle. Kredi karttan geçiyor muymuş? Bir sorayım. Amca kredi karttan geçiyor mu? Geçiyor geçiyor geçiyor. Tamam. Geçiyormuş baba, tamam. Hemen kredi kartımı vereyim. Al oğlum yakala. Hoppa. Aldım. Allah. Şöyle. Şöyle buyur. Şöyle buyur. Tamam, hemen okutayım. Bip. Tamamdır. Baba yakala atıyorum.
Ah, geliyor. Hemen alayım. Hoppa. Neyse şunu da cebime atayım bir. Ha amca, ben alıyorum. Hadi afiyet bal şeker. Tamam. Bir saniye. Oğlum ben içsem mi ya? E senin ne mi hiç? İçsem mi ya? İçsem mi? Bunlar ya. Ama bozamam. Neyse baba. Getirdim. Tamam. Anne bu bardağı yapılmaz ama ya. Çok çok susadım, bir de gözünün önünde bana atıyorsun. Ya beni kızdırma. Sanki biz hiç tutmuyoruz. Ben de susadım Allah Allah. Al. Al. Ama ya çekil ya üstümden. Neyse şöyle ben içeyim. Ha bitti ya. Lan niye? Şey alacaktım ben. Ya ne alaka ya, bir git. Ya ne ettiriyorsun ya? Cüce. Anne bana cüce dedi. Sus ya, kardeşini dalga geçme valla vururum popona. Aa! Ay bir git ya. Aa! Şşt, çık lan çocuğun üstünden. Sen onunla bir misin? Çocuk daha küçücük. Bir de senin kendine bak, 18 yaşında eşek kadar çocuksun. Üf, her şeyi ben yapıyorum zaten. Bakkala ekmek almaya ben gidiyorum. Su almaya ben gidiyorum. Ben de oruçlu halimde. Oğlum hadi çok boş yaptın ha. İftara sonu zaten 2 saat kalmış, eve gideceğiz hadi. Tamam hadi gidelim. Geldik. Heh geldik oğlum. Allah Allah, o pastayı ben yiyeceğim. Ezan okundu. Beni kimse durduramaz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Masayı da yiyeceğim. Ham. Şunu da ver. Ham. Elinize sağlık. Ya oğlum daha biz yiyecektik ya. Gel lan buraya, şimdi ben seni dövmezsem. Allah.